Hava 1 derece, güne puanımsa 0. Herkese merhaba, iyi yıllar. 2025'in ilk videosuyla karşınızdayım. Umarım bu yıl herkes için sağlık, mutluluk ve başarı dolu bir yıl olur. Bugünkü videomuzda Macaristan'ın başkenti Budapeşte'de bir expat veya öğrenci olarak yaşamanın artıları, eksileri üzerine detaylıca konuşacağız. Eğer 2025'te hayatınızda yeni bir sayfa açmayı düşünüyor ve Budapeşte gibi bir Avrupa şehrinde yaşamayı düşünüyorsanız bu video tam size göre. Genel olarak en çok bu konuyla ilgili soru geldiği için açılışı bu konuyla yapmak istedim. Hem Budapeşte'de yaşamaya karar verenler hem de bunun planını yapanlar için bir rehber niteliğinde olacak. Budapeşte'nin avantajlarından başlayalım. Öncelikle tarihi ve kültürel zenginliği önemli bir madde. Adeta açık hava müzesi gibi bir şehir. Buda ve Peşte'yi ayıran bu gördüğünüz Tuna Nehri ve üzerinden geçen 7 köprüyle beraber hemen arkamda gördüğünüz parlamento binası, Buda tarafında Budin Kalesi ve Gellert Tepesi ile harika bir şehir. Asla sıkılmazsınız. Çok canlı, sıkıcı bir Avrupa şehri değil öncelikle. O yüzden biz Türklerin sıkılmayacağı nadir başkentlerden birisi diyebilirim. Her köşe başında tarih var ve adeta bu sizi çekiyor. Mesela bir hafta sonu Széchenyi Termal Havuzu'nda rahatlayabilir ya da İstanbul'un Caddebostan'ı, İzmir'in Kıbrıs Şehitleri Caddesi diyebileceğimiz Andrassy utca'da bir yürüyüş yapabilirsiniz. İkinci sırada söyleyebileceğim nokta ise yaşam maliyetleri çoğu Avrupa ülkesine ve şehrine göre çok daha uygun. Burası Orta Avrupa'da yer alıyor biliyorsunuz. Batı Avrupa ile kıyaslıyorum. Örneğin şehir merkezinin dışında 1+1 daireye 400-500 euro ödeyebilirsiniz. Yeme içme fiyatları eskiden çok daha uygundu ama hala bazı yerel restoranlarda 10-15 euroya karnınızı doyurabiliyorsunuz. Aylık sınırsız seyahat kartı ise 30 euro. Üçüncü bir avantajı Türk mutfağına ulaşılabilirlik diyebilirim. Ulaşılabilirlik derken çok güzel Türk restoranları var. Biz buraya 4 yıl önce taşındığımızda bu kadar gelişmemişti ve bazı mekanlar maalesef kapandı. Türk marketleri var. Ulaşımı gayet kolay. Hemen hemen aradığınız her şeyi bulabiliyorsunuz. Avantajlardan devam edelim. Dördüncü sırada ise çok kültürlü bir ortama sahip olması diyebilirim. Çok fazla Erasmus öğrencisi var. Çok fazla turist alan bir şehir Budapeşte. Yaz kış asla turistler bitmiyor. Bu da demek oluyor ki farklı ülkelerden insanlar tanıyabilir ve çevrenizi bu şekilde genişletebilirsiniz.
Örneğin eşimle benim daha çok yabancı arkadaşlarımız var ve onlarla daha fazla vakit geçiriyoruz. Türk arkadaşlarımız elbette var. 5. sıraya ise eğitim ve çalışma fırsatlarını koyabilirim. Çok iyi üniversiteler var burada. Bunlarla ilgili ayrı videolar yapmıştım zaten. IT alanında çok güzel bölümler var, finans alanında, tıp ve teknik alanlarda. Onun dışında Stipendium Hungaricum bursu ile ilgili de video yapmıştım. Stipendium Hungaricum. Biraz komik bir kelime. Bu arada hafta sonu aktivitelerinde Széchenyi Termal Havuzu'ndan bahsederken onunla ilgili de ayrı bir video yapmıştım. Onlara da oynatma listelerinden ulaşabilirsiniz. Gelelim buranın eksilerine, dezavantajlarına. İlk sıraya dil bariyerini koyabilirim. Öncelikle evet, burası çok kültürlü bir ortam barındırıyor. İngilizce, Almanca bilenler, Fransızca bilenler, Arapça bilenler, hemen her dilde konuşan bir arkadaş edinebilirsiniz. Fakat Macarca dünyanın en zor dillerinden biri olarak kabul ediliyor. Örneğin benim işim %100 İngilizce ve Almanca olduğu için Macarcanın yokluğunu çok fazla hissetmedim. Tabii ki günlük hayatımda zorlandığım noktalar oldu. Günlük dili çözecek kadar öğrenip bıraktım şimdilik. Resmi dairelerde bunun yokluğunu hissedeceksiniz. Çünkü resmi dairelerde İngilizcesi çok iyi olmayan çalışanlar olabiliyor. Ya da Almanca, Rusça bilen ve o dilde konuşmayı tercih edenler olabiliyor. Dolayısıyla dil bariyeri bir dezavantaj. Örnek veriyorum, Amerika'ya, İngiltere'ye, Hollanda'ya gittiğinizde İngilizce bilmeniz yeterli olacaktır. Fakat nasıl Almanya'da Almanca bilmek bir artıysa Macaristan'da da Macarca bilmek her zaman artı. Bir banka hesabı açtırmak ya da kira kontratı imzalamak için bir çevirmene ihtiyacınız olabilir. İkinci bir dezavantaj, yazın burası İzmir, Antalya kadar neredeyse sıcak olsa da kışın -5'leri görüyor ve kışları çok sert geçiyor bana göre bir İzmirli olarak. Yani buranın kışı da soğuk arkadaşlar. Hafif bir kış diyemem. Yine Budapeşte alçak olduğu için hava biraz daha yumuşak ama diğer şehirlerde ve Buda tarafında havanın daha sert olduğunu göreceksiniz. Bu maddeyi avantaja da şöyle çevirebiliriz. Daha batıya gittiğimizde ve daha kuzeye gittiğimizde hava koşulları daha sert oluyor kışın. Dolayısıyla yine çoğu Batı Avrupa ve İskandinavya ülkesine göre buranın kışı yumuşak ve katlanılabilir diyebiliriz. Üçüncü bir dezavantaj bürokrasi ve yavaş işleyen sistemi diyebilirim. Her seferinde oturum izni ve çalışma izni yenilemeniz gerektiğinde 70 iş günü kadar beklemeniz gerekebiliyor.
Ve yine bu maddeyle iç içe, burası çok expat friendly bir yer değil. Yani göçmenleri asla ırkçılık olarak söylemiyorum. Yasalar altında söylüyorum. Göçmenlere yardımcı olan yasaları pek yok. Fakat hangi ülkede yok ki? Yani her ülkenin kendine göre bir zorluğu var tabii ki de. Eşlere otomatik çalışma izni sağlamaması en büyük dezavantajlarından biri bence. Ve maalesef Türk vatandaşları için vize prosedürleri de zor olabiliyor. Dördüncü sıraya yerel halkın mesafeli tutumu diyebilirim. Burada kesinlikle arkadaş canlısı ve ırkçılar demek istemiyorum. Şunu demek istiyorum. Özellikle yaşlı kesimde çok kaba davranan ve siz excuse me dediğinizde mesela sizi hiç kale almayan yaşlı insanlara <laughs> denk gelebilirsiniz. Fakat bu da hemen her yerde bana denk gelen bir durum. Her toplumun sıcakkanlı ve soğukkanlı insanları olduğu için burada genelleme yapmak istemiyorum. Bu tamamen kişisel tecrübelere dayalıdır. Size böyle insanlar denk gelirse bu sizin için bir dezavantaj olur. Beşinci maddeye gelelim. Beşinci maddede ise maaşlar Avrupa standartlarına göre daha düşük. Bunu zaten kira fiyatlarından da yaşam maliyetlerinden de yorumlayabilirsiniz. Yüzdelik dilime vurduğunuzda aşağı yukarı aynı şey olacaktır. Ama bazı ülkelerde daha fazla sosyal haklar barınıyor. O açıdan değerlendirdiğinizde bunu dezavantaj olarak görebilirsiniz. Bu noktada maaşınızla buradaki alım gücünü değerlendirmeniz sizin için iyi olacak. Örneğin bir mühendis olarak alacağınız maaş 1200-2000 euro arasında değişir. Yükseldikçe şirkete göre maaşınız biraz artar. Daha düşük olsa da yaşam maliyetlerinin bir nebze daha uygun olması bir şekilde bu durumu dengeliyor. Bu da tamamen sizin burada yapacağınız işe, aldığınız maaşa göre dezavantaj veya avantaj olarak düşünülebilir. Buraya hala gelip gelmeme konusunda soru işareti yaşayanlar için buraya gelmeden önce gelirinizin en az 1500 euro olması taraftarıyım. Burada 4 yıldır yaşıyorum ve bu tecrübeye dayanarak bu yorum yapıyorum. Eski videolarımı izlediyseniz ya da izlerseniz daha önce 1000 euro yeterli demiştim. Takdir edersiniz ki Covid, savaşlar, ekonomik kriz vesaire her yerde fiyatlar arttı.
Ve en az 1500 euro geliriniz olmazsa buradaki hayatınız zor bir hal alabilir ve ay sonunu getiremeyebilirsiniz. Bu tek bir kişi için geçerli. Ama Budapeşte dışında yaşıyorsanız durumlar çok değişebiliyor. Ya da Erasmus bursu alıyorsanız ona göre durumlar değişebilir. Bir diğer dezavantaj ise yerel iş piyasasındaki rekabet. Aslında Macarlar da birçok farklı ülkeye göç ediyorlar çalışmak için. Ancak burada da rekabet şöyle var. Çalışma izni almak, sponsor bulmak oldukça zor. Bu tabii departmandan departmana değişiyor. Yani bir mühendis veya finansçının sponsor bulması daha kolayken bir öğretmenin iş bulması zor olabilir. Ve her çalışma izni 70. Asıl handikap ise yerel şirketler, Macar firmalar daha çok AB vatandaşı olanları tercih ediyorlar. Böylelikle çalışma iznini beklemiyorlar ve bununla uğraşmak istemiyorlar. Sonuç olarak Budapeşte'de yaşamaya değer mi? Herkesin beklentileri ve kişisel tecrübeleri çok farklı. Eğer hayatınızı planlarsanız burası yaşamak için oldukça sosyal, canlı, depresyona girmeyeceğiniz güzel bir iklimi olan genel anlamıyla ve ırkçılığın olmadığı bir ülke ve başkent. Eğer bir öğrenciyseniz kaliteli bir eğitim ve canlı sosyal ortamlar sizi bekliyor. Bir expat olarak ise uygun maliyetlerle güzel bir planlama ile burada güzel yaşayabilirsiniz. Unutmayın, her yerin olumlu ve olumsuz tarafları var ama zorlukları aştığınızda Budapeşte yaşamak için gayet güzel bir. Şimdi yorumlarda sizlerin düşüncelerini merak ediyorum. Siz burada ne gibi tecrübeler yaşadınız ve burada yaşamayı düşünür müsünüz? Yorumlarda buluşalım. Bu videonun sonuna geldik. Yeni videolardan haberdar olmak için abone olup takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kadrajımdan Dünya Official Instagram sayfasından da daha kısa videolarımı takip edebilirsiniz. Hoşça kalın.